Selamünaleyküm gönül dostlarım. Bugün altmış dokuzuncu imzamızı atıyoruz. Nereye atıyoruz imzayı? Hangi ilimiz?
Nisanur Trabzon V I P.
V I P. Peki Nisanur Trabzon V I P'de ne yok? Kaç metrekare?
Yok yok. üç bin sekiz yüz metrekare işletme alanımız olacak.
Evet.
Geline ve damada dair yok yok. Her şey mevcut olacak.
Yok yok. Nasıl güzel bir slogan değil mi?
Maşallah.
Geline ve damada dair her şey var. Yok yok. Rabbim rızkınızı, bereketinizi bol eylesin. Hakikaten Trabzonlu gelinlerim çok şanslı. Gelinlerim V I P'de yok yok. Her şey var. Bismillahirrahmanirrahim. Er-rızku minallah.
Amin.
Rabbim muvaffak eylesin.
Amin.
Rabbim yüzünü hayırlı, uğurlu, bol bereketli eylesin inşallah.
Amin inşallah.
Amin.
Evet. <laughs>
İyi ki siz, iyi ki Nisanur Rize ve iyi ki Nisanur Trabzon V I P.
İyi ki sen.
Teşekkür.